Herkese merhaba, ben Caner. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır vlog videoları çekmiyordum biliyorsunuz ki. Ama bugün artık o özleme son veriyoruz. Çünkü sizlere çok güzel bir yarış vloguyla geldim. Bugün Edirne Yarı Maratonu'nda koşuyor olacağız. yirmi bir kilometrede güzel bir vlog çekmekle beraber aynı zamanda tabii performansımızı deneyeceğiz. O yüzden sizi çok eğlenceli bir serüven bekliyor. Hem yarıştan bahsedeceğim hem de Edirne'de gördüğüm güzel yerleri sizler için aktarmaya çalışacağım. Şu anda neredeyim? Şu anda Edirne'ye yakın bir dinlenme tesisindeyim. Ufak bir mola verelim dedik. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'dan Edirne'ye güzel bir yarışa gidiyoruz açıkçası. O yüzden de ben de tabii çok heyecanlıyım. Bununla beraber benim de bu ilk şehir dışı yarışım olacak. Tabii Isparta'yı saymazsak. Çünkü Isparta'da da biliyorsunuz koşulara katılıyorum, yarışlara katılıyorum orada sık sık. Ama resmi olarak gerçek anlamda ilk şehir dışı yarışlarımdan bir tanesi Edirne Yarı Maratonu olacak. Bu yüzden de içimde açıkçası ekstra bir heyecan var. Tabii bununla kalmayıp da bu yarışın bir diğer önemli özelliği ise Edirne'nin güzel tarihi doğasında koşmak. Biraz biraz vücudum istemese de açıkçası ben istiyorum. Çünkü güzel bir koşu olacağından eminim. Edirne'ye doğru yolumuza devam ediyoruz. Ufak bir başlangıç videosu çekeyim dedim. Sonra tekrardan sizlerle buluşuyor olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Edirne Yarı Maratonu'nda görüşmek üzere. Selam ver Kenan abi videoya.
Diyor selam vereyim. Nasıl bir selam vereyim?
Ne demek istersin bizlere, seyircilere, izleyicilere?
Ya şöyle demek isterim.
Yarın koşacağız.
Yarın, yarın koşacağız. Onun yanı sıra yaklaşık bir üç yıldır falan koşuyorum. Yani spordan, spordan özellikle vazgeçmeyin diyorum. Kaç yaşında olursanız olun mutlaka kendinize bir hedef koyun. Sürekli hedefinizde gidin. Ben otuz dokuz yaşında spora başladım. Koşuya. Önce yürüyüş, koşu. Sonra belirli bir yaşlardayım şu an. İşte üç yıl falan geçti. Koşmaya devam ediyorum. O yüzden hiçbir zaman hayallerinizden vazgeçmeyin. Her zaman daha ileri, daha ileri, daha ileri.
Teşekkür ederiz abi. Yarış sabahından herkese merhabalar arkadaşlar. Biraz önce Sultan Mehmet Çelebi Yurdu'ndan çıkışımızı gerçekleştirdik. Burada yarış öncesi konaklama için Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yurdunu kullanmıştık. Şimdi e, buradan ayrılıyoruz. Elimizde önümüzde çantalar da var. Eşyalarımızla beraber buradan ayrılışımızı gerçekleştirip yarış alanına doğru ilerliyoruz. E, açıkçası güzel bir geceydi. Gece on ikide falan uyuduk normalde. Uyuma saatimizi biraz geçtik. Yaşanan bazı şeylerden dolayı. Ama şimdi yarış alanına gidiyoruz.
Orada da görüşmek üzere. Evet. Arkadaşlar gerçekten güzel bir yarış bizi bekliyor açıkçası. Ya bu konuşmayı e, arabanın içinde yapıyorum. E, çünkü gerçekten benim için çok anlamlı bir koşu olacak. Tabii daha öncesinde yarım maratonlar koştuk. E, normal işte koşular gerçekleştirdik falan ama bu seferki koşu biraz daha farklı açıkçası. O yüzden de biraz heyecanlıyım. Tabii burada benim gerçekten görmek istediğim kişiler de var, insanlar da var. Onların da heyecanı var çünkü yaklaşık bir iki senedir onlarla da görüşmüyorum. Onlar da yakın tanıdığım insanlar. Onlarla beraber olan hasretimi de gidermiş oldum. O yüzden bu koşunun anlamı biraz bende fazla. Hem de yirmi bir kilometre koşmak benim için her zaman zevkli olmuştur ya. Maraton falan filan. Bunlar çok uzun olan şeyler ama yirmi bir kilometre tam orta düzeyde diyebileceğim koşulardan bir tanesi. O yüzden mutlu olduğum bir koşuyu da tam da bu güzel dönemlerimde, mutlu olduğum dönemlerimde koşmam benim için tabii daha mutluluk verici bir şey. Ama yani bilmiyorum, belki bilenleriniz vardır aranızda. Uzun zamandır koşuda form tutamıyorum. O yüzden de zaman zaman koşu kısmında e, mutsuz olduğum kısımlar oluyor. Ama bugün artık bir şeyleri de yapabileceğimin kanıtını göstermek istiyorum açıkçası kendime. Bugün eğer kötü bir sonuç alırsam yarışı bırakmak veya istediğim derecenin altında kalma gibi durumlarda kal- baş başa kalırsam o zaman da gerçekten de anlayacağım. Çalışmamazlığın bedelini ödeyeceğim. Ama ben öyle bir şey olacağını pek düşünmüyorum. Zaten kamerayla koşacağım bildiğiniz üzere. O yüzden de e, açıkçası tamamlayabileceğimi <laughs> düşünüyorum en azından. Hani en kötü tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. E, formum kötü. Kendimi zorlayıp da kötü sonuçlara da sebep olmasını istemiyorum açıkçası. O yüzden de güzel bir sonuçla ve mutlulukla bitirmek istiyorum. Sağlıkla bitirmek istiyorum yarışı. yirmi bir kilometre belki bu videoyu izleyenler için hiçbir şey anlam ifade etmiyordur ama biz koşucular için, amatörmüş, profesyonelmiş, bunlar için gerçekten çok güzel anlamlar ifade ediyor. Ve zor bir koşu baktığınız zaman. yirmi bir kilometre dediğiniz şey şuradan şuraya olan bir şey değil sonuçta. O yüzden de e, benim de açıkçası zaman zaman zorlayıcı gibi geliyor. Dün akşam e, yurda yerleştirdiğimizde gece on bir falandı. Ben nasıl yarın yirmi bir kilometre koşacağım diyorum kendime. Ve şu an hala var. Çünkü gün geldikçe, gün yaklaştıkça artık o yirmi bir kilometre gözünüzde büyüyor. Öyle bir durum da var yani. E, bende de <laughs> O büyüme oldu açıkçası. Uzun zamandır tabii koşmayınca da böyle bir büyüme yaşanabiliyor. E, zihinde e, mental olarak hazır olmadığınız zaman bazı yarışlara böyle geceleri düşünebiliyorsunuz. Ben ne yapacağım, ya yolda kalırsam, ya sakatlanırsam gibi düşüncelere kapılabiliyorsunuz. Ben de <laughs> açıkçası gece o düşüncelere kapıldım ama yani şimdi mesela benim e, yapımla işte koşu geçmişime baktığım zaman hani yirmi bir kilometre bitirememe gibi bir durumum olacağını ben pek düşünmüyorum. <laughs> En azından psikolojik olarak kendimi böyle ikna ettim. Yani kısaca size öyle bahsedebilirim. Benim bugünkü hedefim bir saat kırk beş dakikada bitirmek. bir saat kırk beş dakikada bitirirsem güzel. Ama olmazsa bir saat elli dakika, bir saat elli beş dakikaya kayabiliriz. O yüzden de e, hedefim bu civarlarda. Artık bir saat elli dakikanın üstünde zaten kötü bir skor açıkçası. Ama hani işte koşmamazlık, işte elimde kamera falan biraz onu bahane edebileceğim en azından. bir elli, bir elli beş yapabilirsem. Ama bir kırk beşte yaparsam harbiden diyeceğim benim formum iyi, hakkını veriyorum diyeceğim ve yoluma devam edeceğim. Daha fazla antrenman, daha fazla çabayla, daha fazla vakit ayırmayla artık yoluma bakacağım. Şimdi biz yarış alanına geçiyoruz. Yarış alanında görüşmek üzere.
Oo, beni bir resim çek ya. Hem Caner.
Çekeyim.
Nerede çekinelim?
Tabii çekeyim.
Şuradan bir yerde çekinelim mi?
Olur.
Şöyle cami manzaralı olsun. Az yukarıda mı çekinelim? Ben de seni çek.
Sağ ayağım önde, sol ayağım arkada. İkisi de karşıya doğru bakıyor. Öne doğru iyice esnedim gergin bir şekilde. Geri geldim. Tekrar bir de aynı bacakta. Tekrar geri. Son kez. Geldim tekrar. Aynısını sol tarafa yapacağım. Sol ayağım önde. Esniyorum iyice. Tekrar geri geldim. Bir tur daha. Geldim. Son kez. Arka. Geldim. Sağ ayağımı sol ayağımın önüne atıyorum. Olabildiğince esnedim. Sabit kaldım. Geri geldim. Aynıdan. Son tekrar. Kalkıyorum. Tekrar indim. Kalktım. Aynısını şimdi sol tarafı yapıyorum. Sol ayağım sağ ayağımın önünde. Esnedim iyice.
On, dokuz, sekiz, hep birlikte altı, beş, dört, üç.
Sağ ol. Sen bana bak.
Ben gidiyorum abi. Herkese başarılar diliyoruz. Organizasyonumuzun startını böylece vermiş olduk. Evet, sizleri finish noktasında bekliyor olacağız. Hepinize başarılar diliyoruz. Ayağınıza taş değmesin.
Jellerini iyi koy, düşer onlar.
Yok, düşmez abi şu an. Sıkıntı yok.
Beşten gideceğim galiba. Yok abi, ben yavaş hızlanacağım biraz.
Evet, şu an iki buçuk kilometredeyiz. Güzel gidiyoruz, bir sıkıntı yok. Burası Tunca Nehri'nin üstünden geçen bir köprü. Tarihi bir köprü tabi. Buranın o yüzden güzelliği bir ayrı. Şöyle bu köprüden de, tarihi köprüden de geçiyoruz aşağıda. Şöyle yabani hayvanlar var. Burada güzel bir koşu var. Burada yine güzel bir köprü bizi karşılıyor.
Tabii böyle bir doğada koşmak gerçekten çok zevkli. Hem, hem bizim için hem de burada koşan arkadaşlar beraber bir bağlantı kurmak, koşuyu hikayeleştirmek çok değerli gerçekten. Şu anda beşinci kilometredeyiz. Yani istediğimden biraz kötü koşuyorum. Ama önemli olan sağlıklı bitirmek. Burada dönen koşucularımız var. Bunlar on kilometre herhalde. Evet. Biz yirmi bir kilometre. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, şu an tam karşımda Zehir Söylemez geliyor. Başarılar abi. Şöyle görebiliyor musunuz? Biraz kameraya mutlu gözükebilir. Ama sonra sınır kapısına oradan döneceğiz. Evet, yarış benim için güzel başlamıştı. beşinci kilometrelerde çok inanılmaz şekilde lavabo geldi. Lavabo ihtiyacım geldi. O yüzden şu anda biraz daha kötü durumdayız. Sonra ama düzeldik. Şu anda relax edebiliyoruz. Var mı? Teşekkürler.
Şu an Pazarkule gümrük kapısının içerisine girdik. Burası da güzelmiş açıkçası. Durum değerlendi. Durum değerlendirmesi yaparsak. Yunanistan sınırının tam önündeyiz şu an. Teşekkürler. Şimdi bakın. Önümde ne kadar insan var. Hepsini şimdi nasıl geçeceğimi izleyin. Evet. Şu an gerçekten istediğim formdayım açıkçası. on dördüncü kilometredeyiz. Saatte gözükmeyebilir. Şu anda geri dönüş yolundayız. Şu an tam anlamıyla on sekizinci kilometrede mücadele etmeye devam ediyorum. Formum iyi, keyfim iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an yirminci kilometre çok az kaldı. Neredeyse yirminci kilometreye giriş yaptık. Performansımız çok iyi. Allah'a şükür. Bir sorun yok. İnsanlar da destek veriyor artık. Hızlı koştuğum için. Benim keyfim yerinde olduğu sürece sıkıntı yok. on dokuz altı yüz metre ise on dokuz kilometre altı yüz metre bir saat kırk beş dakika. Ne yazık ki bahsettiğim hedefe ulaşamadım ama şu anki formumdan da gayet memnunum. Bitti.
Teşekkür ederim.